Tribün T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Trabzonspor Galatasaray derbisiyle, sezonun ilk derbisiyle sizlerle birlikteyiz. Büyük bir maçla sezonu ilk derbisini açıyoruz. Trabzonspor Galatasaray gerçekten çok zorlu bir mücadele bizleri bekliyor. Maç başlamak üzere. Şu anda tribünler tamamıyla dolu. Kopenhag maçının etkisini hızlı atlattı Trabzonspor tribünleri ve bugün Galatasaray maçında tamamen takıma destek vermek için stadyumdalar. Evet baba. Sezonun ilk derbisi hayırlı olsun diyoruz bunun için de tabii. İlk büyük maçta sezona tekrardan başlıyoruz. Ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Bu akşamki en muhteşem şey taraftar. Mükemmel bir taraftar var.
Taraftar güzel görüntüler veriyor şu anda.
Acayip güzel taraftar var. Çok büyük sıkıntılarımız var.
Bu arada evet, çok büyük sıkıntılar, çok büyük eksiklerimiz var.
Kalecimiz yok.
Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Edin Visca, Bruno Peres, Marek Hamšík.
Hamşik.
Trabzonspor'da bugün maalesef kadroda yok. Yeni transferimiz Gbamin kadroda ve Lahtimi de e, sağ kanat oyuncusu kadroda. Evet, o skor tahminin
Skor tahminim en iyi ihtimalle beraberlik.
iyi ihtimal beraberlik diyorsun.
En iyi ihtimal beraberlik çıkaramayız ya. Ama olsun, sezonun da başı. Bir sıkıntı olmaz. Bu, bu maçı böyle atlatalım. Büyük bir talihsizlik var başımızda ama bakalım.
Evet Alparslan, sen ne düşünüyorsun skorla alakalı?
Valla bu kadar eksiğe rağmen ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Ben sonucun bir bir olacağını düşünüyorum. Her ne kadar kazanmak istesek de çok zor bir maç.
Evet. Kopenhag maçının etkisini bugün kesinlikle üzerimizden atacağız. Bugün çok baskılı, çok baskı yapan ve taraftarın desteğiyle birlikte maçı kazanacak bir Trabzonspor bekliyorum ben. Skor tahminimde üç bir diyorum. üç bir kazanacağız bugün. Yeni transferler de oyuna girip şov yapacak görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu arada beş bin iki yüz yetmiş abonedeyiz şu anda, şu an video çekilirken.
Yükselmeye başladık arkadaşlar.
Yükselelim arkadaşlar. Beraber sizlerin de desteğiyle birlikte yükselmek istiyoruz. Lütfen bizi kendi arkadaşlarınıza da e, tavsiye ederseniz mutlu oluruz. Güzel videolar, sizlere güzel videolar izletmek için uğraşıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyoruz.
At onu! Ulan bir şey de yap ya.
Ya Trezeguet ya.
Lan Trezeguet bir şey yap ya. Bu kadar çizgide top alıyor ya.
Hadi. Aa!
Tüh!
Oğlum nasıl gitti o top oraya?
Kaç oldu bu ya? Kaç maçtır bunlar kaçıyor ya?
Savunmadan sekti dışarı gitti ya. Korner. Çok iyi gitti.
Bunu adam bunları yapması lazım ya.
Müthiş.
Yani tutsa gol.
Ya şans yok ya. Orada Caner'in topu girmez.
Vallahi şans ya.
Şu top.
Burada bu girmez. Gitsene ya. Şu Trezeguet ne yapıyor Allah aşkına ya?
Gol!
Aa! Aa! Bu da mı girmedi?
Aa! Ya Canini ya.
Senin ayağına tüküreyim ya.
Ya Canini uzat ayağını boş kale ya. Uzat ayağını boş kale ya.
Ya top da niye bir kaleye yönlenmiyor, dışarı yönleniyor? Ben onu anlamıyorum ya.
Harbi şanssızlık.
Lan vur, lan
Ha.
Direkten.
vurmuş da direğe çarpmış.
Oo. Teke tek ya, arkadan adam geliyor. Lan o ne? Tamam be.
Oo!
Aferin oğlum be. Ulan helal olsun be.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk golü kurtardı.
Ama böyle bir pozisyon verilir mi ya?
Verilmez.
İkinci sarı, ikinci sarı. İkinci sarı ya.
Verir mi?
Oha ya.
Yani.
İkinci sarı değil mi şimdi şu ya?
Vermez.
Ya bu net ama ya. Çok net ikinci sarıyı vermedi. Şimdi ikinci yarı başlarken onu oyundan alacak.
Evet.
İkinci, çok net ikinci sarı. Şu an Galatasaray'ın on kişi kalması lazım. İlk yarı sona erdi. Trabzonspor sıfır, Galatasaray sıfır. İlk yarıda kaçan özellikle Trabzonspor adına çok net iki üç pozisyon var. Galatasaray'ın da bir tane hızlı yakaladığı, kontratakta bulduğu pozisyon var. Evet.
Palabıyık'ın birkaç tane hatası var. Bir tane sarı kartı vermedi.
Bu arada çok net şekilde ikinci sarı kartı vermedi.
Vermedi.
Yunus'un oyundan atılması lazım. Arkadan adamı çekiyorsun yani. E ilk sarıyı da o şekilde verdin.
Evet.
Bu da aynı şey değil mi?
Aynen.
Direkt giden adamı çekti yani.
Palabıyık ufaktan ufaktan eyyama başlamış yani. Ufaktan böyle kurulmuş saat gibi şimdiden başladı. İnşallah ikinci yarı devam etmez Pala. Palalık yapma.
Evet bakalım ikinci yarıda ne olacak.
Kuasi düşünüyor da Kuasi kendini orada düşünmüyor ki. Beyin lazım ona ya. Beyin lazım ya. Bir koşsana ya. Ha oraya bak. Neyi bekliyorsun orada sen? Ha bu sarı kart olur mu ya?
Ya yok ya.
Bu sarı kart olur mu Allah aşkına ya?
Seni Allah kahretsin be. Bu mu sarı kart be?
Adam zaten yerde geliyor ya. Yerde geliyor ya.
Burada faul var mı?
Yok.
Bizim adamın ayağına vuruyor.
Burada faul var mı?
Faul yok, sarı alıyor, veriyor ya.
Bizim adamın ayağına vuruyor. Bizim adamın ayağına vuruyor ya.
Adam zaten yerde geliyor. Düşmüş, bitirmiş oyunu. Sarı kartı nasıl alınır işte sana gerçek bir örneği ya.
Yazık ya. Yazık vallahi yazık ya. Şuna faul verdi diyor, sarı kart verdi.
Lan yedi kişi geride kaldı. Koş oğlum koş. Hadi lan. Hadi lan. Gir içeri.
Gol! Oh, siktir be! Ah! Ya pas versene ya. Bomboş adam sahada ya.
Direkt kucağına attın ya.
Bartra çok iyi asist Bartra. Ah! İnanılmaz ya. İnanılmaz. Zorla golü getireceğiz ya.
Bir de havludan, havlu pozisyonda ya.
Zorla gol yiyeceğiz ya.
Biraz hızlı da oraya iki kişi basıyor ya.
Vas at topu, at topu.
Püh. Oo!
Koş lan! Hadi lan! Koş lan!
Çık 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 koş koş.
Koş!
Senin oynayacağın topu.
Çalar abi, çalar, ona da faul çalar.
Oy.
Kale tutmuyor. Allah'tan tutmuyor iki üç tane şey ya. Allah'tan kale tutmuyor. Evet arkadaşlar, iki Türkiye'nin güzide ve büyük takımının antrenman ee, olaylarını izledik. Antrenman yaptılar. Çok güzel antrenman yaptılar. Dostluk kazandı. Dostluk antrenmanıydı zaten.
Haftaki maç için güzel idman olur.
Haftaya maça hazırlandı ikisi de. Yani rezil bir futbol oynandı. Futbol diye bir şey yoktu zaten. Rezildi. Trabzonspor yerlerde sürünüyor. Galatasaray beş para etmez. Bu sene ligde çok çok erken iki takım da havlu atar. Böyle devam ederlerse. Trabzonspor'da en az dört tane beş tane daha ilk on bire topçu lazım. İlk on bire en az beş tane daha topçu lazım.
Kulübeni de zenginleştirmen lazım.
Yok yani. O, onu alacak yapıda da değiliz. Yapacak bir şey yok.
Evet, videonun sonuna geldik. Gerçekten çok büyük beklentilerle televizyon başına oturduğumuz derbide gol sesi çıkmadı. Hatta doğru düzgün pozisyon da yok. Hele ikinci yarı hiçbir şey yoktu maçta. Ama Galatasaray'ın pozisyonları daha netti özellikle ikinci yarıda. Evet, Galatasaraylılar mutlu. Şu anda gördüğümüz gibi zaten kutlamalar da yapıyorlar Galatasaray oyuncuları ve taraftarları. Bir puan onlar için çok daha iyiydi. Kendi evimizde Galatasaray'ı yenememiş olduk ve geçen haftadan sonra bugün de kazanamadık. dört maç sonunda yedi puandayız. Artık yapacak bir şey yok. Önümüzdeki hafta Ümraniye maçına konsantre olacağız.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza bize önermeyi, videoları beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. Beraber büyüyelim diyoruz ve herkese iyi seyirler diliyoruz.